Arkadaşlar şimdi gelelim Rönesans konusuna. Rönesans İtalya'da çıkmıştır. Anlamı ise yeniden doğuştur. Peki Rönesans'ın nedenleri nelerdir? Matbaanın yaygınlaşması. Peki matbaa nasıl bir etkiye sahip? Matbaada insanların düşüncelerini kitap haline getiriyor ve kitabı çoğaltıyorlar. Dolayısıyla halk da okuyor, yeni yeni fikirlerle tanışıyorlar. Mesen sınıfının çalışmaları. Mesen sınıfını hatırlayın, coğrafi keşiflerde ortaya çıkan sanattan anlayan bir sınıftı. Peki Latin ve Yunan klasiklerinin Batı dillerine tercüme edilmesi. İtalyanca'ya, İngilizce'ye, Fransızca'ya, Almanca'ya gibi. Peki Rönesans'ın nedenleri nelerdir? Skolastik düşünce sonuçlarına bakalım. Skolastik düşünce yerini pozitif düşünceye bırakır. Pozitif düşünce nedir? Bilime, deneye, gözleme önem veren düşünce sistemidir. Reformun şartları oluştu. Ayrıca dinin sanat ve düşünce üzerindeki etkisi kırıldı. Yalnız şunu da bilmemiz gerekiyor. Rönesans neden İtalya'da ortaya çıktı? İstanbul fethedilince İstanbul'da bulunan Bizanslı aydınlar, Bizanslı din adamları İtalya'ya göç ediyorlar ve İtalya'da Rönesans'ı başlatıyor. Ayrıca Helen ve Roma gibi medeniyetlerin İtalya merkezlik yapması, merkezlik etmesi bundan dolayı. Ayrıca Akdeniz'e kıyısı olması. Akdeniz'e kıyısı olduğundan dolayı farklı milletlerle, farklı medeniyetlerle komşu olması, iletişimde olması. Peki gelelim reforma. Reformun anlamı ıslah etme, yeniden düzenleme anlamlarına gelir. Almanya'da Martin Luther isminde bir din adamı, Hristiyan bir din adamı doksan beş maddelik bir liste hazırlıyor. Bunu da gidiyor Wittenberg Kilisesi'nin kapısına asıyor. Bu, bu maddelerin birinde şu. Diyor ki Tanrı ile kul arasına kimse giremez. Hani kilise parayla günah çıkartıyor ya. Bu diyor böyle bir şey inkar ediyor Martin Luther. Böyle bir şey olamaz diyor. Daha sonra yargılanıyor. Yargılandıklarında pek bir sonuç çıkmıyor. İdama çarpılıyor ama kurtuluyor daha sonra. Peki nedenlerine bakalım reformun. Aforoz, enterdi ve endüljans gibi düşüncelerin olması. Aforoz neydi? Dinden çıkarma. Enterdi neydi? Bir bölgeyi oranın yöneticileriyle birlikte dinden çıkarma. Endüljans günah çıkarma belgesiydi. Peki devam edelim. İncil'in başka dillere çevrilmesi. Almanca'ya, Fransızca'ya, İtalyanca'ya. Dolayısıyla halklar ne yapıyorlar? Kendi lisanlarıyla İncil'i okuyabiliyorlar. Skolastik e, düşüncenin zayıflamasıyla da ne oluyor? Reformu zemin hazırlamış oluyor. Peki sonuçlarına bakalım. Protestanlık mezhebi ortaya çıktı. Nerede? Almanya'da. Kalvinizm çıktı. Nerede? Fransa'da. Presbiteryenlik çıktı. Nerede? İsviçre'de. Peki din adamlarına güven azaldı. Katolik Kilisesi Hristiyanlığı yaymak için Cizvit tarikatını kurdu. Peki Ayrıca eğitimde laik sisteme geçildi. Peki devam edelim. Not demişiz burada. Almanya'da Protestanlık Augsburg Anlaşması'yla, Fransa'da Kalvinizm Nantes Fermanı'yla serbest hale gelmiştir. Peki gelelim otuz yıl savaşlarına. otuz yıl savaşları Alman İmparatoru ikinci Ferdinand Protestanları ortadan kaldırmak için Protestanların üzerine düzenlediği seferdir. Ama başarısız olmuştur, yenilmişlerdir. Daha sonra Pro-, e, Westfalya Anlaşması imzalanıyor ve Protestanların varlığı kabul edilmiş oluyor. yedi yıl savaşları bin yedi yüz elli altı bin yedi yüz altmış üç yılları arasında meydana gelen savaşlardır. Fransa ile İngiltere arasında sömürgecilik yarışından dolayı çıkmıştır. İlk küresel çaplı savaştır. Ayrıca Avusturya ile Prusya'da savaşmış. Onlar da Orta Avrupa'nın hakimiyeti için. Gelelim A B D'nin kurulması. İlk önce birinci Philadelphia Kongresi'ni topluyorlar. İngiltere'ye savaş açıyorlar. Daha sonra ikinci Philadelphia Kongresi toplanıyor ve burada bağımsızlıklarını ilan ediyorlar. Daha sonra İngiltere Versay Anlaşması'yla on üç koloninin bağımsızlığını kabul ediyor. Amerika'nın kurucusu kim? Bir dolar üstünde fotoğrafı da var. George Washington. Peki arkadaşlar, e, kısaca bir tekrar edelim. Daha sonra Fransız ihtilaline geçelim. Rönesans yeniden doğuş anlamına gelir. İtalya'da çıkma nedenleri neydi? İtalya'nın Roma ve Helen medeniyetlerine merkezlik etmesi, Akdeniz'e kıyısı olması, farklı medeniyetle iletişimde olması, İstanbul'un fethinden sonra kaçan bilim adamlarının buraya gelmesi. Gelelim reforma, ıslah etme, yeniden düzenleme anlamlarına gelir. Martin Luther ismini bir din adamı doksan beş maddelik bir liste hazırlıyor. Bunu da gidiyor Wittenberg Kilisesi'nin kapısına asıyor. Böylelikle reform başlamış oluyor. Gelelim nedenlerine. Afaroz, Enterde, Endüljans gibi düşüncelerin yer alması, İncil'in başka dillere çevrilmesi. Peki otuz yıl savaşlarına bakalım. Diğer ismi mezhep savaşları. Alman İmparatoru ikinci Ferdinand Protestanları ortadan kaldırmak için onların üstüne sefer yapıyor. Sonunda da Westfalya Anlaşması imzalanıyor. Böylelikle Protestanların varlığı kabul edilmiş oluyor. yedi yıl savaşları İngiltere ile Fransa arasında sömürge yarışlarından dolayı meydana geliyor. Avusturya ile Prusya ise Orta Avrupa hakimiyetinden dolayı savaşıyorlar. A B D'nin kurulması ilk, ilk başta birinci Philadelphia Kongresi, daha sonra ikinci Philadelphia Kongresi toplanıyor ve e, İngiltere'ye karşı savaş açıyorlar. Bağımsızlıklarını ilan ediyorlar ve İngiltere ile imzalanan Versay Anlaşması ile A B D'nin bağımsızlığı İngiltere tarafından kabul edilmiş oluyor. Arkadaşlar tahtayı silip Fransız ihtilaline bakalım.
Arkadaşlar şimdi gelelim Fransız İhtilali'ne. bin yedi yüz seksen dokuz yılında meydana gelmiştir. Nedenlerini inceleyelim. Kralın halka baskı uygulaması, ağır vergiler, e, halktan e, halkın sosyal sınıflara ayrılması, ekonomik sınıflara özellikle, Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau, Diderot, Voltaire gibi aydınların, düşünürlerin çalışmaları. Peki, gelelim sonuçlarına. Egemenlik halka verildi. Yani demokrasi oluştu, cumhuriyet oluştu. İnsan hakları e, evrensel beyannamesi kabul edildi. Yeni çağ kapandı, yakın çağ açıldı. Milliyetçilik, demokrasi gibi fikirler yayıldı. Peki yeni çağ e, ne zaman açılmıştı hatırlayalım. Fran-, e, İstanbul'un fethiyle Orta Çağ kapandı, yeni çağ açıldı. Milliyetçilik düşüncesi Osmanlı'yı zarara uğrattı. Doğru mu? İlk başta Sırplar, daha sonra Yunanlar ne yaptılar? İsyan ettiler. İlk olarak Yunanlar bağımsızlık kazandı. Doğru mu? Ve dolayısıyla Osmanlı dağılmaya başladı. Daha sonra da e, milliyetçiliğin etkisiyle de Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş oldu. Fransız İhtilali'ni bir daha bir tekrar edelim ve konumuzu burada sonlandıralım. Nedenleri: kralın baskıları, halktan alınan ağır vergiler, halkın sosyal sınıflara ayrılması, halk arasında ekonomik uçurumlar olması, Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu, Diderot ve Voltaire gibi aydınların, düşünürlerin çalışmaları. Sonuçlarına bakalım. Egemenlik halka verildi. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kabul edildi. Milliyetçilik, demokrasi, eşitlik, adalet, hürriyet gibi fikirler tüm dünyaya yayıldı. Dolayısıyla e, bunun sonucu olarak yeni çağ kapandı, yakın çağ açıldı. Şu milliyetçilik ve demokrasi üstüne duralım. Milliyetçilikten dolayı Osmanlı Devleti'ne ilk isyan eden azınlık Sırplar, ilk bağımsızlık kazanan azınlık da Yunanlar olmuştur. Doğru mu? Dolayısıyla bu da Osmanlı yıkılma nedenlerinden biridir. Arkadaşlar bugünlük konularımız bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.